Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Maserati GranTurismo geldi bir tane. Bunun torpido kapağında bir sıkıntı vardı, açılmıyordu. Bir mekanizma dağılmıştı komple. Şu yerinden çıkmıştı. Şu yayların pulları gitmişti. Mekanizma tam sağlıklı çalışmıyordu. Bununla ilgili torpido kapağını dağıttık. Ondan sonra bunun iyileştirmesini yaptık. Yerine pulla sabitledik. Geri kayma yok. Bu şekilde civataları yağlamaydı. Daha önce bir şeyler yapmış falan. Bunu bu şekilde iyileştirip tekrar yerine takacağız. Bununla ilgili sizi bilgilendirmek istedim. Bunun içi de biraz sıkıntılı. Yani bir şey sökmenin bir şey sökmenin imkanı yok. Biraz daha oluyor ama sonucu güzel. Onunla ilgili onarımı yapıp size bilgilendireceğim. Arkadaşlar onarımı tamamladık. Bir de şu ayak kırıktı. Seviye yapmıyordu, yani şöyle kalıyordu. Onu da hallettik. Gördüğünüz gibi yüzde yüz oldu. Çıkır çıkır çalışıyor. Ağırlığı falan mükemmel. Ağır bir şekilde onarımı gerçekleşti. Şimdi şu parçayla ilgili sıkıntı var. Gördüğünüz gibi. Kelebek kanatları senkron halde çalışmıyor. Onunla ilgili çalışmayı da birazdan göstereceğim size.